Cani anne cezasız kalmadı. Kayseri'de sözde bir anne üç yaşındaki çocuğunu öldürmek için sigara ve ilaç içirmişti, hatırlarsınız. İnfial yaratan olaya ilişkin soruşturmada karar duruşması görüldü. Öz oğluna işkence eden vicdansız anne cezaevine gönderildi.
O dayının sigarasıdır Baran.
üç yaşındaki öz oğluna önce sigara içirdi. Sonra da ölmesi için ilaç verdi.
Yeter artık. Ne sen ne ben. Artık yaşamayalım.
İnfial yaratan olay yıllar önce Talas'tan yansıdı kameralara. Öznur adlı vicdansız kadın anlaşmazlık yaşadığı İngiltere'deki Turgut adlı kocasına ders vermek istedi. Kocasına olan öfkesini üç yaşındaki öz oğlundan böyle çıkarmıştı.
Koyayım. Heh, koydum. Hı.
Yaptıkları bununla da kalmadı. Sigara içirdiği öz evladına çok sayıda ilaç da içirmişti. Bu anları bir de kayda alıp İngiltere'deki eşine yolladı.
Bize bu hayatı çok gördüler. Aç ağzını aç. Aç ağzını. Aç. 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 Al iç. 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 Öleceksin zaten, iç. Tamam. Şimdi ben de içeceğim. Yeter.
Çocuğuna yapılan işkenceyi gören babanın ihbarıyla harekete geçen ekipler vicdansız anneyi gözaltına almıştı. Olaya ilişkin davanın karar duruşması görüldü. Annesinin psikolojik ve fiziksel şiddetine maruz kalan talihsiz çocuk koruma altına alındı. Cani anneye de iki yıl dört ay hapis cezası verildi.